Evet gençler, bugün simülasyon testinden devam ediyoruz. 5. testteyiz. Polinomlarla ilgili bilgi sarmal yayınlarından. Birinci sorudan başlayalım. Px ve Qx birer polinomdur demiş. Px eşittir vermiş işte. Qx de Px bölü x kare artı 3 vermiş. Olduğuna göre Qx polinomunun x eksi 1 ile bölümünden kalan nedir? Yani Q1'i soruyor. Soru bu. Şimdi arkadaşlar Q1'i soruyor. Q1'i bulmak için önce bir Px'i bulmamız lazım. Şuradaki A ve B'yi bulmamız gerekiyor arkadaşlar. Şimdi Px'i x kare artı 3'e böldüğümüzde yine bir polinom çıkması gerekiyor değil mi? Qx diye bir polinom çıkması gerekiyor. Yani tam bölünmesi gerekiyor arkadaşlar. O yüzden önce bir şurada bir Px'i x karelerini bir ayıralım. Ayırdığım x kareleri gördüğüm yerler arkadaşlar, şunu sıfıra eşitlediğim zaman x kare eşittir eksi 3 oluyor ya. Kalan yerlerine eksi 3 yazdığım zaman kalanı 0 olması gerekiyor ya, 0'a eşitleyeceğiz arkadaşlar. X kare gördüğüm yere eksi 3 yazıyorum. Eksi 3x eksi 3a artı bx artı 6 eşittir 0 olması gerekiyor arkadaşlar. Yani x'in katsayıları toplamı yani b eksi 3 x artı 6 eksi 3a eşittir 0 olmalı. B eksi 3 0 olması için b'nin ne olması gerekiyor arkadaşlar? 3 olması gerekiyor. Bulduk. 6 eksi 3a'nın 0 olması için 6 eksi 3a eşittir 0'dan 6 eşittir 3a yapar. A eşittir 2 çıkar değil mi? A'nın da 2 olması gerekiyor. Bu ikisini bulduk. Getirip yerine yazarsak Px'i ne olur? Px eşittir x küp A'yı ne bulmuştum? 2 bulmuştum. Artı 2x kare artı B'yi 3 bulmuştum. 3x artı 6 olarak yazabiliriz. Q1'i soruyor arkadaşlar. X gördüğümüz yere şu aşağıdaki bağıntıda eşitlikte x yerine 1 yazarsam Q1 eşittir P1 bölü 1'in karesi artı 3 şeklinde yazabiliriz. P1 nedir? P1'i şurada x'in yani katsayılar toplamını bulmak istiyoruz arkadaşlar. Katsayılarını yazıyoruz. 1, şurada P1'i bulayım en iyisi. P1 1 artı 2 artı 3 artı 6'dan 9, 12 olarak bulabiliriz P1'i. Getirip yerine yazıyorum 12'yi. 3 1 daha 4 yapar. 12 bölü 4'ten Q1'imiz ne olur? 3 olarak bulmuş oluruz arkadaşlar. Devam edelim.
İkinci soru. Yukarıda Px polinomu Qx polinomlarına bölündüğünde bölüm x kare artı 1 kalan x üzeri 4 eksi 2. Zaten her şey gözüküyor. Buna göre p kare x polinomunun derecesi en az kaçtır? Şimdi biz bir normal bölme işleminde ne diyoruz? Kalanın derecesi, kalan ne olmak zorunda? Bölenden küçük olmak zorunda diyoruz değil mi? Polinomlarda da kalan derecesi bölenden küçük olmak zorunda. Yani Qx'in derecesi en az 5 olmak zorunda. Px'i bulmak istiyoruz ya. Şimdi Qx'in derecesi en az 5. Yani x üzeri 5'li bir terim var elimizde. Bölüm ne? 2. Bu ikisini çarptığımız zaman yani x üzeri 7'li bir terimi vardır Px'in. X üzeri, yani Px'in derecesi x üzeri 7'dir arkadaşlar. Yani 7'dir diyoruz. Derece Px 7'dir. P kare x'i soruyor arkadaşlar. Derece P kare x'i soruyor. Şimdi karesini aldığımız zaman üstün üstü çarpıldığı için yani 2 ile 7'yi çarpacağız. 14 olarak bulacağız arkadaşlar. Yani şöyle demek istiyor. X üzeri 7 ya. Karesini aldığın zaman ne olur? X üzeri 7 çarpı 2 şeklinde, yani x üzeri 14 olarak buluruz. Bakın arkadaşlar sağında solunda bir sürü sayı da olabilir ama bizi ilgilendiren en büyük derecedir. Değil mi? 3'ten devam edelim bakalım. Bir Px polinomu, işte burada bir tanım verilmiş arkadaşlar. Aşağıda tabloda gösterilen her biri 4. dereceden olan Px, Qx, Rx polinomlarının çarpanları bulundukları satır ve sütunları ifade ediyor. Tamam. Mesela Px'in çarpanlarını şuraya şöyle büyüyecek yazayım. Px ne olur? A bir katsayısı olur değil mi? X eksi 2 çarpı x eksi 3 çarpı x artı 1 çarpı x diye yazabiliriz arkadaşlar Px'i gibi. Diyor ki Px, Qx ve Rx polinomları ayrı ayrı x eksi 1 ile bölündüğünde kalanlar 12'dir diyor. Yani P1 12'ymiş, Q1 12'ymiş, R1 12'ymiş. Bunu vermiş bize arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar P1 12 ise x yerine 1 yazalım şurada. A çarpı 1 yazıyorum, eksi 1 çıkar. 1 yazıyorum, eksi 2 çıkar. 1 yazıyorum, 2 çıkar. 1 yazıyorum, 1. Bu ne eşitmiş? 12 eşitmiş. Eksi ile eksinin çarpımı artı 4a eşittir 12'den. A buradan ne çıktı? 3 çıktı. A'yı 3 bulduk. Tamam. Yani Px'in baş katsayısı 3'müş. Burada dursun. Qx'e geçiyorum. Bunun da baş katsayısına B diyelim. Çarpanları ne olur Qx'in çarpanları? Satır ve sütunların çarpımıydı değil mi? Yani x eksi 2 çarpı x artı 2 çarpı x artı 1 çarpı x. Bu şekilde yazabiliriz. Yani Q1'i de biliyoruz. 12 olduğunu biliyoruz. Hepsi 12 eşitti. B çarpı 1 yazıyorum. 1 eksi 2'den eksi 1 çıkar. 1 yazıyorum. 1 artı 2'den 3 çıkar. 1 yazıyorum 2 çıkar. 1 yazıyorum 1 çıkar. Bu da 12 eşitmiş arkadaşlar. Eksi 6 yapar. Eksi 6b eşittir 12'den b eşittir eksi 2 çıktı. Şurası da eksi 2'ymiş. Devam edelim. Biraz küçülteyim şöyle gözüksün arkadaşlar. Bunları bulduk. Evet. Rx'i de bulalım arkadaşlar. Şöyle satır ve sütunlarını yine çarpıyoruz. Rx eşittir. Bu sefer de C ile çarpalım. C çarpı katsayılar ne olur bunun? X çarpı x artı 2 çarpı x eksi 3 çarpı x şeklinde yazabiliriz. Yine R1'i kullanacağız arkadaşlar. Yine büyüteyim. R1 x yerine 1 yazıyorum. 1 çarpı 3 çarpı 1 yazarsam eksi 2 çarpı 1. Bunu da 12 eşitliyorum arkadaşlar. Eksi 6 yani C'de şurası eksi 6. 3'te eksi 2'nin çarpımı eksi 6. C'de eksi 2'ye eşittir diyoruz arkadaşlar. C'yi de eksi 2 bulduk. Bunun da baş katsayısı eksi 2'ymiş. Ne diyor? Baş katsayıların toplamını soruyor arkadaşlar. 3, eksi 2 ve eksi 2 toplarsak toplamı eksi 1 olarak buluruz arkadaşlar. 3, eksi 2 ve eksi 2'yi bulduk. Topladığımızdan da eksi 1 çıkar değil mi? Yani kaçıncı soruydu bu? 3'ün sorunun cevabı arkadaşlar A seçeneğidir diyoruz arkadaşlar. Diğer soruya geçelim. Evet. Baş katsayısı 2 olan 2'nin dereden bir px polinomu için p eksi 3 çarpı p3 sıfırmış. Yani bu ikisinden biri kesinlikle 0. Ya şu 0 ya şu 0 değil mi? P eksi 3 çarpı p2 eşit değil 0 diyor o zaman p eksi 3 de 0'dan farklıdır. P2 de 0'dan farklıdır diyebiliriz arkadaşlar. Şimdi bunlar sıfırdan farklı olduğuna göre p eksi 3 bu sıfırdan farklıysa kesinlikle bu 0, P3 sıfırdır. P2 sıfırdan farklıysa, şu sıfırdan farklıysa arkadaşlar, sıfırdan farklıysa P1 sıfırdır değil mi? P1'i de sıfır alalım. Bu bize kolaylık sağlayacak arkadaşlar. Baş katsayısı da belli. Nedir baş katsayısı? 2. Katsayı, yani P3 sıfırsa x eksi 3 diye bir çarpanı olmak zorunda bu polinomun. Px polinomunun. P1 sıfırsa x eksi 1 diye bir çarpanının olması gerekiyor arkadaşlar. X'li terimin katsayısı. Bunları çarpacağız tabii ki. Çarpalım. 2x eksi 6 yapar. Sonra da x eksi 1 ile çarpacağız. Tek tek çarpıyorum arkadaşlar. Ne olur? 2x kare eksi 2x Eksi 6x artı 6. Ne oldu burası? 2x kare eksi 8x artı 6 oldu. X'li terimin katsayısı ne oldu? Eksi 8 oldu arkadaşlar. Devam ediyoruz. Şöyle uzun bir soru var arkadaşlar. Şimdi cep telefonlarıyla bakanlar için gözükmeyeceği için ben şöyle büyüte büyüte gideceğim arkadaşlar. Okuyacağım. Aşağıdaki şekilde iki adet polinom makinesi verilmiştir. Birinci girdi, ikinci girdi. Aşağıda bir tane girdi var, bir tane çıktı var. Diyor ki birinci makinede birinci girdi kısmından Px polinomu, ikinci girdi kısmından Qx polinomu giriyor. Px giriyor buradan, buradan da Qx giriyor. Değil mi? Giriyor. Px polinomu Qx ile polinomu ile bölümünden elde edilen bölüm veriliyor. Burada bölüm. Yani Px bölü Qx. Birinci makineden böyle bir bölüm çıkıyor arkadaşlar. İkinci makineden de bu bölümün katsayıları toplamı çıkıyor. Yani bu bölümden ne çıktıysa, yani şöyle diyeyim, P1 bölü Q1 çıkıyor aslında, öyle diyebiliriz. Yani polinomları böleceğiz. Sonra da x gördüğümüz yere 1 yazacağız arkadaşlar. Polinomlarımız var mı? İki makinede Px polinomu verilmiş x küp eksi 2x artı 10. Qx polinomunu şurada yazayım arkadaşlar. Px polinomumuz x küp. Şöyle biraz küçülteyim. X küp eksi 2x artı 10. Eksi 2x artı 10 yazayım. Qx polinomunda x artı 2 yazayım arkadaşlar. X artı 2. Tamam. Şöyle büyüteceğim. Tek tek yazacağım arkadaşlar. Önce ne yapacağız? X küp eksi 2x artı 10'u x artı 2'ye böleceğiz. İlk çıktığımızı elde edeceğiz. Bölelim şuraya. Başka bir renkle yapacağım. X küp eksi 2x artı 10'u x artı 2'ye bölüyoruz. Normal bakkal bölmesi gibi baştan başlıyoruz. X kare gibi var. X küp yapıyor. Artı 2x kare yapıyor arkadaşlar. Çıkarttığımız anda x küpler gidiyor. Şurası eksi olacağı için eksi 2x kare oluyor burası. Eksi 2x ve artı 10'u da yukarıdan yazıyoruz arkadaşlar. Şimdi ne var? Eksi 2x kare var diyeceksiniz. Eksi 2x kare eksi 4x yazıyoruz. Çıkardığımız anda bunlar da gidiyor. Eksi ne oluyor? Artı oluyor. Eksi 2x 4x daha 2x yapıyor. Artı 10 yapıyor. 2x elde etmenin yolu burası 2 olması gerekiyor. Buradan 2x artı 4 yapıyor. Bu kalan bizim için önemli değil arkadaşlar. Bölüm önemli. Bunun katsayıları toplamını istiyor bizden. Yani şuradan çıktığımız ne oldu? Çıktığımız x kare x kare eksi 2x artı 2 oldu. Şuradaki çıktı.
Sonra ikinci yere bunu alıyor arkadaşlar bu çıktıyı ve bu x gördüğün yere 1 yazıyor arkadaşlar. 1'in karesi eksi 2, eksi 2 artı 2'den. Bunlar da birbirini götürüyor arkadaşlar. Cevap 1 olarak bulmuş oluyoruz arkadaşlar. Biraz soru büyük olduğu için tek tek yazmak zorunda kaldım. Biraz büyüttüm arkadaşlar. Cevap A seçeneğidir diyoruz. 6. soruya geçtik. 6. soru ne diyor? İki tane polinom verilmiş arkadaşlar. Birinci maddede px artı qx polinomunun derecesi 5 demiş. Arkadaşlar bu iki polinomu topladığınız anda en büyük derece x üzeri 5 olduğu için derecesi 5'tir. Doğrudur arkadaşlar. Px çarpı qx polinomunun derecesi 8'dir demiş. Yani x üzeri 5 ile x üzeri 3'ü çarptığınız zaman x üzeri 8'li bir şey elde edersiniz. Derecesi 8'dir. Doğrudur. Bak diğerleri de çarpılır. Mesela x küp ile 2x kareyi de çarparsınız ama oradan 5 gelir. Yani polinomun derecesini etkileyecek bir şey gelmez oralardan. Son şıkka geçiyoruz. Px x üzeri 5'li bir polinom. X kare ile aşağıdaki qx'i x kare ile bir çarpalım önce. X küp artı x kare eksi 6'yı çarpıyorum arkadaşlar. Ne oluyor? X üzeri 5'li bir şey çıktı. Çarptım. Çarptım. X üzeri 4'lü bir şey çıktı. Eksi 6x kare çıktı. Şimdi px'ten qx'i çıkarttığım zaman x üzeri 5'li terimleri görüyorsunuz. Birbirlerini çıkarttığım zaman da götürecek. Geriye sadece x üzeri 4'lü terim kalacak arkadaşlar. O yüzden derece 4'tür. Bu yanlıştır arkadaşlar. 1 ve 2. öncülümüz doğru olduğu için cevap C seçeneğidir diyoruz. Şimdi genelde burada dikkat edilmiyor. Çıkarma ve toplamada en büyük derece alınır 5'tir denip doğru kabul ediliyor ama öyle bir şey yok arkadaşlar. Çıkarmada dikkat etmek zorundasınız. En büyük derece birbirini götürmüş olabilir. Buna dikkat etmek gerekiyor. Bu da uzun bir soru mu bakalım. Biraz şöyle küçülteyim. Evet, şuradan bir soruyu bir okuyalım arkadaşlar. Bir bilgisayar firması 900 TL'den sattığı tablet bilgisayarlardan her ay 40 adet satmaktadır. 900 TL'ye 40 adet satıyormuş. Firma Aralık ayında bu tabletin bir tanesinin satış fiyatına 50 TL indirim yapmış ve diğer aylara göre 10 adet daha fazla tablet satmıştır. 50 TL'ye indirim, 10 adet fazla. Firmanın fazladan sattığı tablet sayısı yaptığı indirimle doğru orantı olarak değişmektedir. Doğru orantı yani 50'ye 10. 5'e 1 oranı var yani. 5'e 1 oranı var. Evet. Kazancından memnun olan firma tanesi 900 TL olan tabletlerin satış fiyatını Mart ayında X TL indirim uyguluyor. Şimdi 50 TL indirim uygulayınca 10 TL olduğuna göre X TL indirim uygularsa indirim X TL. O zaman satış ne olacak? Artan satış X bölü 5 tane artan satış olacak değil mi? Artan satış olacak. Evet. Evet. X TL indirim uyguluyor. Firmanın Mart ayındaki kazancını veren Px polinomunu belirtin diyor. Yani polinomuyla belirtiliyor. Px polinomunu bulun diyor arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar önce ne yapılıyor? İndirim X TL indirim yapılıyor. 900 TL'den X TL indirim yapılıyor. Doğru mu? Doğru. Sonra satış 40 adet satılırken X bölü 5 adet daha fazla satılıyor. Yani artış miktarı var burada. 40 artı X bölü 5 yapılıyor. Px polinomumuz bu şekilde ayarlayabiliriz. Elde etmiş olabiliriz arkadaşlar. Biraz büyüteyim şöyle bakalım. Bunlar tek tek çarpmamız lazım çünkü. Çarpıyoruz arkadaşlar. Px polinomunu buluyoruz. 4 kere 9 36. 3 tane 0 var yanında. 3 tane 0 atıyorum. Ondan sonra 9'da x bölü 5'i çarpıyorum. 10'a böl 2 ile çarp 180 yapar. 180x yapar. Eksi 40x yapar. Eksi x kare bölü 5 yapar arkadaşlar. X kare bölü 5 yapar. Biraz daha düzenleyelim px'i. En büyük dereceyi başa alalım. X kare bölü 5'i başa aldım. Artı 140x yaptı. Artı 36.000 yaptı arkadaşlar. Şu şekilde yazabiliriz. Bizim cevabımız bu. Var mı böyle bir cevap bakalım. X bölü 5, 140x 36.000. Evet, cevap B seçeneğinde var diyoruz arkadaşlar. Bu kaçıncı soruydu? 7. soru B seçeneği diyoruz arkadaşlar. Devam edelim bakalım. 8. soruya geçtik. Birinci dereceden bir px polinomu x eksi 2 ile bölümünden kalan, yani P2, şuraya yazabilirim P2 eşittir. X eksi P1 ile bölümünden kalana eşittir. Yani bunu da sıfıra eşitlersek x eşittir P1 oluyor. P P1'e eşitmiş. Kalanı yazıyorduk değil mi P yerine? Bunların ikisi de kalan olmuş oluyor. Kalan, kalan. Kalan, kalan. Buna göre Px polinomunun x eksi 1 ile bölümünden kalan kaçtır demiş arkadaşlar. Yani P1'i soruyor bizden. P1'i soruyor. P2 P P1'e eşitse içeridekiler de eşittir arkadaşlar. P1 dediğimiz ne olmuş oluyor arkadaşlar? Buradaki 2 eşit olmuş oluyor. Yani cevabımız Bursa'dır. Güzel bir soru, kolay bir soru arkadaşlar. Geçiyoruz.
Evet, diğer bir sorumuz. Px ve Qx polinomları için Px eşittir 3x eksi k verilmiş. Qx eşittir Px kare artı 2x eksi 3 eşitlikleri verilmiş. Px polinomunun x artı 2 ile bölümünden kalan yani p eksi 2. Alıştık değil mi buna? Kalan 1'miş. P eksi 2 1'miş. Yukarıda hemen k'yı bulabiliriz p eksi 2'den. Eksi 2 yazıyorum. Eksi 6 eksi k eşittir 1'e eşitmiş. K'yı bu tarafa eksi 1'i bu tarafa atıyorum. K'yı eksi 7 buluyorum. Yani px polinomumuz ne oluyor? 3x k'ya eksi k eksi 7 yazarsak artı 7 yapar değil mi? Px polinomumuz 3x artı 7'ymiş. Qx polinomunun x eksi 1 ile bölümden kalan kaçtır? Yani Q1'i soruyor bizden. Q1 soru işareti. Q1'i soruyorsa getirip yerine yazalım. Q1 diyelim. 1'in karesi 1 yapar. P1 oluyor yani. Artı 2 çarpı 1 eksi 3. P1 ne olur? X yerine şurada 1 yazarsak 3 çarpı 1 artı 7 artı 2 eksi 3 yapar. Şu 3'ler birbirini götürür. Geriye ne kaldı? 9 olarak cevabı bulmuş olduk arkadaşlar. 9. sorumuzun cevabı Edirne'dir diyoruz. Evet. Bakalım. Baş katsayısı 6 ve katsayılar toplamı 0 olan 7. dereceden Px polinomu x küp artı 3'ün karesi ile bölündüğünde bölüm ve kalan polinomları aynı olmaktadır diyor. Baş katsayısı 6 olan, evet, katsayılar toplamı P1 yani. P1 sıfırmış. Katsayılar toplamı sıfırmış. Evet. X küp bölündüğünde şimdi buna bölüyoruz. Bölüm bu. X küp artı 3'e karesine bölünüyor. Bu 7. dereceden bir polinom değil mi? Kalan burada bölüm var. Qx diyelim buraya. Artık kalan da aynı olmak zorundaymış. Bölüm ve kalan polinomları aynıdır diyor. Bölümde yine kalan da Qx'miş arkadaşlar. Evet. Soruyu bu hale getirdik. 7. dereceden olduğu için şuradan x üzeri 6'lı bir şey geliyor arkadaşlar. Demek ki bölüm polinomumuz arkadaşlar ax artı b şeklindedir. Ax artı b şeklindedir bölüm polinomumuz. Burada yerine yazalım. 6 çarpı x küp artı 3'ün karesi çarpı ax artı b artı ax artı b. Kalan da aynıymış. P1 0'a eşit ya, x yerine 1 yazıyorum şimdi. 6 çarpı 1 yazarsam 4'ün karesi 16 yapar. Artı a artı b olur burası. Artı Bölüm polinomunu da şuraya da 6 ile çarpacağız arkadaşlar. Çünkü şu beraber bölüm polinomumuz bu. 6 çarpı qx olması gerekiyor. 6 ile çarpacağız. 6 çarpı a artı b'yi de buradan elde etmiş oluruz. Bu ne eşitmiş? 0'a eşitmiş. Burada a artı b parantezine alıyorum arkadaşlar. Parantezine alırsam burada 96 6 daha 102 yapar. 102 eşittir 0'dan. A artı b eşittir 0 çıktı arkadaşlar. Yani a dediğimiz b'ye eşitmiş. Yani eksi b'ye eşitmiş. Px polinomunun x ile bölümünden kalan yani P0 soruyor arkadaşlar bize. P0'ı bulacağız. Evet. P0'ı bulalım. Gerçi A'nın 1 olduğunu da biliyoruz biz şurada. Nereden anladık A'nın 1 olduğunu? Çünkü katsayılar zaten baş katsayısı 6 olduğunu zaten 6'yı yazdık. A'nın baş katsayısı yazdık. Yani A 1 burada. B'de eksi 1 olması gerekiyor. Yani AX artı B x eksi 1'dir arkadaşlar. AX artı B x eksi 1'dir. Evet, polinomu getirip yerine bir yazalım bakalım. Şurada yazalım. Polinom, Qx polinomunu da bulduk. Bayağı zormuş. Şöyle yapalım. Px eşittir 6 çarpı x küp artı 3'ün karesi x eksi 1'i bulduk. Artı kalan da 6 çarpı x eksi 1 kalan da bulduk arkadaşlar. P0 soruyor. X yerine 0 yaz diyor yani. 6 çarpı 0 yazarsak 3'ün karesi 9 yapar. 0 yazarsak eksi 1 yapar arkadaşlar. Artı 6 çarpı 0 yazarsak eksi 1. Ne oldu şimdi? Eksi 96'ya. Değil mi? Şurası eksi 96 yapar. 0. 3'ün karesi 9. Yok. 6 kere 9 54. Eksi 54 yapar. Eksi 54'e. Burası da eksi 6. Yani cevap eksi 60 olarak cevabı bulmuş oluruz arkadaşlar. Evet. Bakalım başka soru var mıydı? Bir soru daha kalmış arkadaşlar. O soruyu da çözelim. Dersimiz bitsin. Bakalım. Şöyle biraz büyük yapalım. Üçüncü dereceden bir px polinom için px artı 3 polinomunun katsayıları toplamı 23'tür. Yani x yerine 1 yaz demek istiyor. P4 eşittir 23. Tamam mı? P4 eşittir 23. P1 2'ye eşitmiş. P2 3'e eşitmiş. P3 4'e eşitmiş. O zaman bu ne demek arkadaşlar? Kalanlar doğrusal bir fonksiyon şeklinde gidiyor. Yani bizim kalanımız, kalan x'imiz ax artı b şeklindedir.
Doğrusaldır. Çünkü üst üste gidiyor böyle. X yerine 1 yazıyorum. Bakın A artı B 2 eşitmiş kalanında. Bölüm zaten sıfırlanmış olur. X yerine 2 yazıyorum. 2A artı B de 3 eşitmiş. Taraf tarafa çıkarttığım zaman eksi A kalır. B'ler gider. Eksi A eşittir eksi 1'den A eşittir 1 çıktı. A yerine 1 yazdığımız anda 1 yazıyorum. 1 artı B eşittir 2'den B de 1 çıktı. Yani 1'e 1 x artı 1'miş kalan x'imiz arkadaşlar. Kx polinomumuz x artı 1'dir. Sabit terimi soruyor. Şimdi Px polinomunu yazalım çarpanlarına. P4'de vermiş değil mi? A çarpanında diyelim katsayılarımız nedir? Çarpanlarımız x eksi 1 çarpı x eksi 2 çarpı x eksi 3. Bir de bunlardan kalan oluşmuş x artı 1 diye. Yani x yerine 1 yazdığımızda kalan 2 çıkmış. Bakın 1 yazarsanız 2 çıkar. 2 yazarsanız 3 çıkar. 3 yazarsanız 4 çıkar değil mi? Buradan A'yı bulmanın yolu nedir? Şurada yukarıda verilen P4 eşittir 23'ü kullanacağız arkadaşlar. Kullanalım. P4. A çarpı 4 yazarsam 3 yazarım. 4 yazarsak 2 kalır. 4 yazarsak 1 kalır. Artı 4 1 daha 5 yapar. Bu da 23 eşitmiş arkadaşlar. 6A eşittir 5'i karşıya eksi atarsam 18'den A eşittir 3 çıktı. A'yı da bulduk. Güzel. Şimdi sabit terimine geldi sıra. Px polinomuna şuraya 3 yazayım. Direkt P0'ı bulalım arkadaşlar. P0. X yerine 0 yazarsam 3 çarpı eksi 1 çarpı 0 yazarsam eksi 2 çarpı 0 yazarsam eksi 3 0 yazarsam artı 1 olur arkadaşlar. Eksi eksi ile eksinin çarpımı artı 2 yapar. 2 ile eksi 3 yaparsak eksi 6 yapar. Eksi 6 çarpı 3 eksi 18 yapar. Artı 1 daha eksi 17 olarak cevabı bulmuş olduk. Cevap C seçeneğidir diyoruz. Son soruyu da bu şekilde bulmuş olduk arkadaşlar. Güzel bir soruydu bu soruda. Evet, bu testte, simülasyon testimizde, test 5'imizde bitirmiş olduk. Görüşmek üzere. İyi günler diliyorum arkadaşlar.